Fotoğrafımızda da yine aynı çalışmayı yaptık. Fotoğrafımızın Hue Saturation ile desaturate yapıldığı hali. Biz bunu çoğalttığımız zaman harmanlama kipini soft light'a getirdik. Bakınız yüzdeki aydınlanma. Yine aynı şekilde bunu çoğalttık ve harmanlama kipi yine soft light. Şimdi burada fotoğraftaki istediğiniz zaman yapacağınız ışıklandırmalar için ve özel tonlamalar için bu harmanlama kiplerini devreye alabilirsiniz. Bunlar özel efekt olarak düşünebileceğiniz uygulamalardır. Ve her birinde farklı sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Soft Light'a getirdiğimiz zaman ve her ikisinde de soft light yaptığımız zaman fotoğraftaki belli yerlere ciddi odaklanma, göz ve dudaklar ciddi odaklanma mümkündür. Böylelikle fotoğraflarda özel durumlarda tercih edebileceğiniz ek yöntemlerden bir tanesi de budur.